Baykuş Obası Ateş Gecesi etkinliğine hazırdır liderim.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Merhabalar Baykuş TV'den herkese. Bugün kampımıza davet ettiğimiz bazı izcilerle Gelenekten Geleceğe adlı kısa bir röportaj gerçekleştireceğiz kendileriyle. Öncelikle Mehmet liderimle başlamak istiyorum. Mehmet liderime birkaç sorum olacak. Mehmet liderim, gördüğüm kadarıyla izcilik felsefesini en iyi benimsemiş toplumlardan birisisiniz. Kabilenizin izcilik ve türeleriyle arası nasıl, doğayla nasıl bir uyum içerisindesiniz?
Ve bir gün doğada yürüyor, geziyor ormanda. Türkçem az benim. Gördüm bir yabancı, şapkası değişik, elbisesi değişik. Dedim sen kim? Dedi ben Baden Powell, izci. Aldım onu kabileye götürdü. Ondan sonra dedim sen bizi izci yap. Aldı bizi izci yaptı. Pusula öğretti, harita öğretti, her şeyi öğretti. Ondan sonra biz de onu yaptık ki uyuyan kurt. O bize her şeyi öğretti. Çok güzel adam, çok iyi adam. Huba huba.
Teşekkür ederim Mehmet liderim. Fulya liderim, bir prenses olarak kraliyet ailelerinde izcilik adına neler yapılıyor? Arka bahçenizde vahşi yaşamı tek başınıza koruduğunuza dair dedikodular hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hello. İzcilik ilk kez İngiltere'de Lord Baden-Powell tarafından kuruldu. Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz sahillerini bu teşkilatlar korudu. Bütün İngiliz ailelerinde izciler mutlaka vardır. Bir kraliçenin izci ödülü, izcilik hareketinde elde edilebilecek en yüksek gençlik ödülüdür. <laughs> Ben de arka bahçemizde izcilik faaliyetlerini ailemiz adına severek sürdürüyorum. Her sabah muhafızlara bayrakları çekmelerini söylüyorum. Hizmetçilere dev dev kamp ateşleri yaktırıyorum. Aşçılara hazırlayacakları yemekleri bir bir söylüyorum. Vejetaryen olduğum için et kesinlikle pişirtmiyorum. Ben de bütün gün güneşten tenim yanmasın diye şemsiyemle bahçemizde yürüyorum. <gasps> Ama o böcekler ve sinekler yok mu? Ay onlara hiç dayanamıyorum. Bütün yardımcılarımı görevlendirdim. Beni ısırmaya teşebbüs edecek her böceği ve sineği yakalayıp kavanozlara koydurtuyorum. Ah, ama onları ülke dışına yolluyorum. Çünkü izci hayvanlara asla zarar vermez.
Bu üstün başarılı izcilik çalışmalarımdan dolayı bu yılki Kraliçe İzci Ödülünü bana verdiler. Tüm yavru kurtlara iyi bir örnek olmak yeni görevimdir.
Teşekkür ederim liderim. Gülşah liderim, Cumhuriyet sonrasında izcilikte nasıl bir değişiklik yaşandı? Sizce ilerleme kaydedildi mi yoksa izcilik felsefesinin algısı değişti mi?
Ses Gülşah liderim. Sesin kapalı. Gülşah liderim sesin.
Hemen açtım. Hemen açtım. Sonunda Kurtuluş Savaşı'mız bitti. Yurdumuzda her şey hızla değişti. 15 yıl önce söyleseler hayal gibi gelirdi ama bu yıl yani 1935 yılında benim gibi izci lideri olan eşimle birlikte ilk kış yürüyüşümüzü yaptık. Yüce Önder Atatürk'ün çizdiği yolda erkeklerle beraber eşit şartlarda zorluklara hep beraber katlanarak yürüyen diğer kadın izcilerle omuz omuza. Memleketin dört bir yanından gelen kadın izciler vardı. Benim gibi çocuklarını kamplarda büyüten, yavru kurtlarını öz çocuklarından ayırmadan onlara merhem olan kadın izcilerle hep beraber yürümüştük. Biz biliyorduk ki bir cumhuriyet kadını ve bir izci olarak Atatürk Türkiye'sinin modern ve aydın nesilleri izciliğin öğretileriyle gün gelecek kadın erkek izci kavramını tamamen ortadan kaldırarak insanlığın eşitliğine yürekten inanacaklardı. Ve şimdi biliyorum ki yılmadan izcilik yolunda sürdürdüğümüz bu yol sizlerle daha ışıltılı sürüp gidecek.
Teşekkürler Gülşah liderim. Salih liderim, bize uzaydaki izcilik hakkında bilgi verir misiniz? Uzayda kaç yaşında başlanıyor? Kursiyerler nasıl bir eğitimden geçiyor? Ayrıca Mars'taki vahşi yaşam hakkında da sizden birkaç bilgi almak isteriz.
Merhaba izci liderlerim. TürkSat uydusuna bağlanırken biraz sıkıntılar oldu. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Şu anda Mars'a 50 mil uzaklıktayız. Baykuş 2021 görevi sebebiyle Mars'ta uzaylılar ile izcilik çalışmalarında bulunmak amacıyla aylık kampımızı gerçekleştireceğiz. Sizlere ilginizi çekebilecek bilgiler vermek istiyorum. Bugüne kadar NASA tarafından seçilen 320 pilot ve bilim adamının 181 tanesi izcidir. Apollo 8 ve Apollo 10 görevleri için Ay'a giden 24 kişinin 20 tanesi izcidir. Anlayacağınız izci olmayan astronot olamaz. Komutan Logar, türbülansa giriyoruz. Bazen kusura bakmayın. Ben Neil Armstrong olarak ABD'nin en yüksek izcilik rütbesi olan Kartal İzci rütbesine sahibim. Ay'a çıktığım ilk izci armasını 1969 yılında Dünya İzci Hareketi Teşkilatı'na armağan ettim.
Marslılar şu anda uzaylılar Mars'a varmışlar. Bilgi geldi kulağımdan mı? Mars'ta uzaylılar ile Jüpiter dağlarında uzun keşiflerde bulunduk. Neptün ovalarında tarıma başlıyoruz. Süt ağaçlarını keşfettik. Bazı arazilere sucuk ağacı ektik. Önümüzdeki ay izcilik kampında sucuklarımızın ilk hasadını edip Mars'tan dünyaya ilk sucuk ihracatımızı gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Sağ olun.
Teşekkür ederim Salih liderim. Merve liderim, izciliğin geleceği ve gelecekteki izcilik hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu felsefe bir son bulacak mı?
Bizler mutfak robotu değiliz. Bizi onlarla karıştırmayın. Geliştirdiğimiz teknoloji çok ileride. Tek tuşla çadır kurabiliyoruz. İzciler artık ateş yakmıyor. Işınlarla görsel şölen yapıyorlar. Ağaç sayısı çok azaldı. Bir uzun düdük, üç kısa düdük çalıyor. Anında ağzımıza yemek kapsülleri giriyor. Kodlarımıza yüklenen GPS sinyallerini takip ederek ıssız ormanda yönümüzü rahatlıkla bulabiliyoruz. Pusula kullanmıyoruz. Teknoloji ne kadar ilerlese de dünya döndüğü sürece izcilik yaşayacaktır.
Teşekkür ederim Merve liderim. Baykuş TV'den bugünlük bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Vallahi harikasınız.
Harikaydı.
Baykuş Obası Ateş Gecesi etkinliğini tamamlamıştır liderim.
Vallahi harika.
Baykuş Obası'na teşekkür ediyorum. Bu kadar özenerek hazırlanmış bir kısa, kısa zamanda bu kadar güzel özenle hazırlanmış. Tekrar tebrik ediyorum. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz.
Nihal liderim, hediye sayıları artıyor.
Sağ olun.
<laughs> İşiniz zor.
Evet, çok güzel şeyler var.
Evet, çok güzel. Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Haydi.
Teşekkür ederiz liderim. Sağ olun.
Çok güzeldi, harikasınız. Kurt Obası bunun altında kalamaz, kalmamalı. Evet, <laughs> Kurt Obası sizden siparişi.
Pervin liderim, Kurt Obası başlamadan kapatalım, açalım, kesilmesin.
Buyurun. Evet, hemen hemen hızlı hızlı geliyorum.
Hemen kapıyoruz, hemen geri gelin.
Görüşürüz. <laughs>